Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Ev çok sıcak. Öncelikle bir cam açacağım. Yani şu an İstanbul'dayım gördüğünüz üzere. Ee, bizim okul diğer okullara göre e, bu sene biz dördüncü sınıflar için farklı bir şey yaptı. Mesela şu an final haftası başladı aslında çoğu öğrencinin. Ama bizim haftaya başlayacak. Bu hafta laboratuvar haftamız. Dün ders vardı. Laboratuvarın demosuna giriyoruz ilk önce labda ne işlenecek diye. O vardı. Yarın da benim saat dokuzdan akşam altıya kadar ki hoca bazen uzuyor dedi. Laboratuvarım var. Ondan sonra da haftaya üç tane mi? Haftaya da üç tane sınavım var. Ben de yapıyorum. Saat bu arada on buçuk. Dün erken kalkınca, dün yedide kalktım. Dün erken kalkınca bugün istediğim kadar uyuyayım dedim. on buçuk. Şimdi ajandamı dolduracağım. Bu hafta o haftanın hedeflerini buraya yazıyorum. Bir cam açalım. Ciddi bir sıcak var çünkü. Yani dışarısı çok soğuk da yani şey sıcak, ev sıcak. Kaloriferi dün fullemiştim. Dün şimdi dersten sonra laboratuvar malzemesi almaya gittik, tamam mı? Ee, ilk önce Çapa'ya gittik. Çapa bizim okula beş durak falan tramvayla. Çapa'da işte bir sürü lab malzemesi satan yer var ya, hiçbirinde aradığımız malzeme yoktu ve Çapa'dan Sirkeci'ye geçtik ve hava buz gibiydi. Aşırı soğuktu. Yağmur yağıyordu. Çapa'dan Sirkeci'ye geçtik. Sonra aldık lab malzemesini ve çok az kalmıştı. Adam da yani sadece elimde altı tane var demişti ama biz yedi kız falandık. İki tanesini çatlattı. Onun için altı tane kaldı. Ve aradığımız malzeme şu arkadaşlar. Cam bir tartım kabı. Yani neyse. Ama ikili tekrar kullanılabiliyor. Onun için mutlu oldum. Yarınki lab için çok e, gerginim. Çünkü bayağı zor olacak gibi. E, bugün arkadaşlarım giriyor. Onlara soracağım nasıl geçti diye. Yarın da size çekmeye çalışacağım ama hiç sanmıyorum hocaların izin vereceğini. Zaten kamerayla zaten çekemem. E, telefonumla falan çekmeye çalışırım. Şimdi ajandacılık yapalım birazcık. Bu haftanın hedefleri. Bakalım bakalım ne koyalım bu haftanın hedefine. Zaten evi toplamak maksimum yarım saatimi alacak. Çünkü öyle sürecek eminim. Küçük bir ev zaten. Toz alacağım, odaları toparlayacağım, evi süpüreceğim. Bu kadar. Bir de makinenin, süpürge makinesinin toz kısmını boşaltacağım. Çünkü aşırı dolmuş. Bir keresinde boşaltmıştık. Bir kere daha temizleyeceğiz. Geçen eve gittiğimizde annem burasını temizleyin dedi. Orasını hiç temizlemedik. Biz orasını da temizleyeceğim. Öyle şimdi temizliğe başlayalım. Arkadaşlar ben size dedim ya hani e, yarım saatte bitireceğim diye. Onun üstünden bir saat geçti. Ve ben sadece toz alıp evi toparladım. Ev o kadar böyle her eşya her yerde ki bir de yılbaşı süsleri vardı. Onları kaldırdım. İşte onları yatağın altına falan koydum. Süpürgenin tozunu falan aldım. Hani aşırı bir çoğaldı işim. Ama çok güzel bir şekilde toparladım. Şimdi bir süpüreceğim. Sonra bir koku misler olacak. Süpürgeyi de çok güzel temizledim. Burasını full. Bakın boşalttım. Burası dop doluydu.
Şimdi evi süpüreceğim ama tezgah birazcık pis. Ee, bitkilerimizi falan suladım. Ee, tezgahı falan da temizleyeceğim. Pis dediğim de eşya var ya. Onları toparlarım birazdan. Neyse süpüreyim. Çok acıktım. Bir ara pes edecektim. Hatta acaba ilk yemek mi yesem dedim. Ama şimdi on dakikaya evi süpürürüm. Sonra güzel bir kahvaltı yaparız. Of çok güzel gözükmüyor mu böyle yumurta, avokado, roka, domates, peynir, hindi füme. Burada yeşil çayım. Şimdi buradan güzel bir YouTube videosu izleyeceğim. Yani temizlik sonrası güzel bir kahvaltı hazırlamış oldum kendime. Mutluyum. Gerçekten mutluyum. Sabahki o şey halim gitti. Evet arkadaşlar. Ben duştan çıktım. Ee, yanımda götürüyorum yemeğimi biliyorsunuz. Onun için kendime böyle tavuklu bir salata hazırladım. Bir sos yaptım. Tavuklar burada soğuyor. Soğuğu çıksın, ondan sonra salatanın üstüne ekleyeceğim. İlk defa kameramla İstanbul'da vlog çekeceğim. Heyecanlıyım. Ee, şimdi böyle siyah üst kısa kollu ama hava yedi derece. Altıma siyah wide leg. Üstüme şu hırkam ve kahverengi montumu giyeceğim. Kimsenin sevmediği. Hiç kimse sevmiyor o montumu. Ee, ama ben seviyorum çünkü sıcacık tutuyor. Çanta alacağım. Sırt çantası alacağım. Çünkü yağmur yağarsa böyle hiç yanımda yan çantayla helak olasım yok açıkçası. Şimdi sırt çantamı şuradan bir alayım. Bu çok konuşmalı bir video oluyor ya. Neyse. Dünyanın en güzel sırt çantası ya. Aşırı seviyorum bu çantamı yani. Öyle böyle değil. Evet arkadaşlar, biz Atay'la buluştuk.
Evet.
Şimdi e, karar veremedik. Karaköy'e mi gitsek, Beşiktaş'a mı gitsek diye. Kahvelerimizi yanımıza yaptık. Evet bu arada ben yulaf sütlü latte'ye bir evde alıştıktan sonra dışarıda normal sütlü latte'yi seviyorum.
Hiç güzel olmuyor bence yulaf sütü.
Evet, ben seviyorum. Neyse. <laughs> Onun için havuçlu kek canımız çekti. Bizim de Karaköy'de favori mekanımız var, Fil diye. Oranın havuçlu kekini yemeye gidiyoruz.
Aynen.
Havuçlu kekimiz. Burası daha büyük sanki.
Tam o senin olsun.
Tamam. Arkadaşlar biz şu an Atay'la ders çalış ders çalışıyoruz diyorum ya. Ödev yapıyoruz.
Ödev yapıyoruz. Ödev yapmaya o kadar alışık değiliz ki.
Lab için. Aynen, lab için hazırlık. Siz de bizi izleyin. Son sayfamız artık.
Doğal gülüş yap. Doğal gülüş yap. Bırak şimdi. Gülümse. Doğal gülümse. Şöyle şu değil.
Ben dişlerimle gülmeyi seviyorum.
Tam dişlerini gülebilirsin ama diğer türlü güleceksen doğal. Maşa'ya benzedin.
Biliyorum.
Evet.
Evet arkadaş.
Arkadaşlar hava çok güzeldi. Çok soğuktu, şu anda çok güzel.
Çok da soğuk değildi bu arada bugün. Şu an Karaköy'ün kahve sokağındayız. Ay kahve sokağı deyince o kahve sokağı değil, kahvecilerin olduğu sokak. Şimdi Galata Port'a gidiyoruz. Ee, ne diyecektim? Galata Port'a gidiyoruz. Hem yürüyüş yapmış oluruz hem de şöyle bir mağazalara gezelim dedik. Öyle. Yürümekteyiz. Arkadaşlar ben evdeyim ve ev girdiğimde o kadar temiz hissettirdi ki size anlatamam. E, oy saçım. Neyse şimdi kendime çantamı boşaltacağım. Ee, sonra kendime bir çay yapıp film izleyeceğim. Ee, yarınki lab için zaten defterimi doldurmuştum. Gördünüz zaten Atay'la birlikte doldurduk defteri. Ee, arkadaşıma da sordum nasıl geçtim diye. Arkadaşıma da sordum nasıl geçti lab diye. Güzel geçti dedi. Hocalar çok tatlıymış. Onun için böyle içim bir rahatladı. Yani dokuz saat falan sürse bile hocaların tatlı olması çok önemli gerçekten bence labdayken. Onun için mutlu oldum. Şimdi ben güzel bir akşam geçireceğim. Çay, film, belki dizi izlerim. Bakarız bir. Öyle güzel rahatlama, yarına hazırlık mental olarak güzel bir akşam geçireceğim yani. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Allah kulaklığıma çarpıyor. İkinci güne hepiniz hoş geldiniz. Ay ne kadar güzel gözüküyor şemsiye. Saat sekiz, ben evden çıktım. dokuzda labım var biliyorsunuz. Size labdan önceki rutinim tarzı bir Reels çektim. Instagram'da paylaşmış olurum. Şimdi metroya yürüyeceğim çünkü bu saatte minibüs asla almıyor. üç dört tane geçse bile dop dolu oluyor. Ya belki bir şansımı denerim ama hiç sanmıyorum. Direkt yürüyeceğim. Ee, hatta direkt yürüyeceğim yani hiç şansımı denemeyeceğim. Metroya geçeceğim oradan. Okuldayız inşallah. Umarım güzel geçer. Dün arkadaşımla konuştum zaten güzel geçiyor dedi. Onun için mutlu oldum. Biletimi aldım. Okula geçiyorum. Umarım güzel bir gün olur. Size elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar moralim çok bozuk. Metroda durduk yere büretim kırıldı. Yani öyle dik tutuyordum yani birden parçası düştü büretin. Büyük ihtimal önceden kırılmış. Aşırı sinirim bozuldu ya. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Neyse. Yani yağmur yağıyor, şemsiye bile çıkarmadım şu anda. Neyse hocadan isterim. iki üç tane falan varmış zaten okulda da. Umarım bana kalır yani. Çok sinirim bozuldu gerçekten. Neyse yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, lab şu anda öğle arasına girdik. Üç buçuk saat sürdü bu lab şu anda. On iki buçuk saat. Ve güzeldi. Aşırı eğlendim yani. O titrasyon yapmayı çok özlemişim. O renk değişimi görüyoruz ya. Onu çok özlemişim. Şimdi öğleden sonra ikide başlayacağız. Bir buçuk saatlik bir aramız var. Ee, sonra altıya kadar gösteriyor. Ama dün arkadaşlarımız beşte falan çıkmış. Yani bir saat falan erken çıkabiliriz biz de inşallah. Öğleden sonra miktar tayini yapacağız. Öyle güzel geçiyor. Korktuğum gibi geçmiyor yani. Bitti. Eve gidiyorum. Ben evdeyim. Ee, ve labı üç kırk beşte bitirdim. Hatta aynen üç kırk beşte bitti labım. Yani çok mutlu oldum erken bitirdiğim için. Şimdi eve gelince kamerama geçtim. Telefondan size bayağı bir şey çektim. Ama öğleden sonraki kısımda çekmedim. Öğleden sonra artık hani bitse de eve gitsem moduna girmiştim. Çünkü orada kağıtta altı yazıyor ya. Hani altıya kadar sürme düşüncesi insanı bir korkutuyor. Allah'tan sürmedi. üç kırk beşte bitti ve bayağı iyiydi. Ee, on dört puanla geçmiş oldum lab'dan. yirmi üzerinden on dört aldım. Bence güzel. Son deneyimden sekiz aldım. İlk deneyimden altı aldım. Onu birazcık kötü yapmışım herhalde. altı verdi hoca. Ve çok tatlıydı hocalar. İki hoca vardı zaten. Genel olarak güzeldi. Sabah büretim kırıldı ama bayağı kötü başladı gün. Bayağı yani çok üzüldüm. Aslında üzülmedim ama sinirim bozuldu yani. Ne gerek vardı ve taşıdım ya hani okula kadar kırık bir büreti taşıdım. Ondan bayağı sinir oldum. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Bugünün sabahını Reels olarak attım Instagram'a. E, izlemişsinizdir diye düşünüyorum. E, şimdi eve geldim, birazcık dinleneceğim. Yani çamaşırı attım, eşyalarımı falan toparladım. Kirliye attım la- laboratuvarda kullandıklarımızı. E, şimdi de daha hiç acıkmadım. Öğlen kızlarla Urfa yedim ben. Urfa porsiyon yedim. Saat bu arada beş. Ee, daha acıkmadım ama yemeğimi hazırlayacağım. Dolapta dura koysun diye düşündüm. Kereviz salatası yapacağım çok aç olmadığım için. İlk defa kereviz salatası yapacağım. Yedim ama ilk defa kendim yapacağım. Elma da katacağım içine, yeşil elma. Öyle bir akşam yemeği hazırlayacağım. Yemeğimi yaptım ben. Ee, birazcık fazla oldu ama sadece bunu yiyeceğim ekmeksiz. Onun için çok da fazla değil aslında düşününce. Göstereyim, yeni diziye başladım, Virgin River diye. Şöyle bir yemek. Şöyle. Ve burada dizim.
Kahve yapıyorum şimdi. Ee, bir yandan suyumu dolduruyorum. Onun sesi geliyor. Ne diyecektim ya size? Bir dakika, suyum taşacak. Allah! Suyu taşırdım. Ya bu video çok mu konuşmalı oldu ya? Böyle hiç yaptığımı ettiğimi göstermedim. Hep şunu yaptım, bunu yaptım veya şunu yapacağım, bunu yapacağım dedim ya. Çok mu konuşmalı oldu bir bilemedim ama bence güzel olacak. Şimdi güzel bir kahve yapıyorum kendime. Ya ben son zamanlarda, bu ben. <laughs> Ben son zamanlarda kahveyi canım çektiğinde içmeye başladım. Hani şey olarak değil. Ay canım sıkıldı kahve içeyim değil de hani canım çektiğinde içmeye başladım. Son zamanlar dediğimde son üç gündür. <laughs> Mesela dün bir kere kahve içtim. Bugün bu ikinci olacak. Hani üç içmemeye çalışıyorum artık. Çünkü bir ara her gün üç içiyordum. Ve üç kahve artık hani tadına alıştıktan sonra şey zorunluluk haline geliyor. Zevki çıkmamaya başlıyor. Ama böyle iki olunca bunu böyle bekliyorsun, ediyorsun. O zevki daha çok veriyor ya size. Su döktüm ya, onu siliyorum. Bir, bir saat ne dikelim? Bir sürü bir sürü çiçeklerimiz var. Hangisini diksek? Sanırım ben favorim olan bunu dikeceğim. Lavanta ağacı, görüyor musunuz? Ah, neyse bittiğinde gösteririm size. Şimdi çalışmaya başlayayım. Diktim, gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum bu ağacı. Bakın. Günaydın arkadaşlar. Hepiniz çarşamba... Ne çarşambası ya? Perşembe günüme hoş geldiniz. Bugün on altı Ocak Cuma. Kafam iyice gitti. Kahvaltı yapıyorum. Ee, saat on bir çeyrek, bir buçukta İngilizce dersim var. <clears throat> Böyle mantarlı, yumurtalı bir kahvaltı yaptım. İçine limon koyduğum için yumurtanın rengi o kadar kötü attı ki kötü bir görüntü var. Onun için göstermeyeceğim ama tadı çok güzel. Yani kötü dediğim de sadece yumurtanın rengi böyle hoş olmayan bir sarıda. Ondan göstermeyeyim dedim. E, şimdi dizi izliyorum. Derse kadar da büyük ihtimal biraz ders çalışacağım diye düşündüm. Neyse, sizin hayatınız nasıl geçiyor? Final haftasındaysanız eğer finalleriniz nasıl geçiyor veya işte lisedeyseniz, ortaokuldaysanız bu hafta son haftaydı. Ben bunu yüklediğimde tatile girmiş olacaksınız. Şöyle bir dönem değerlendirmesi yapın. Yorumlarda buluşuruz. Ben şimdi yemeğimi yemeye devam edeyim. Dün arkadaşımdan şey istedim. Slide istedim, tamam mı? Biz fitoterapi laboratuvarının e, demosu var, tamam mı? Ben bu demoyu indirdiğimde hep böyle eksik, yamuk, işte slaytlar kaymış bir şekilde geliyordu. Dedim Allah Allah, acaba sadece bende mi böyle? Sonra işte labdayken Erva bana atmıştı, airdroplamıştı, düzgün gelmişti ama ben diğer sayfalara bakmamıştım. Dün akşam yine airdropladığına baktım, yine kayık. İşte tekrar istedim, yine kayık ama onda düzgün, sadece bende böyle kayıyor sayfalar. Yani Allah benim fitoterapi çalışmamı istemiyor sanırım. Beş kere falan denedik. Mailden bile denedik. Olmadı.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi normal ders çalışacağım. Fitoterapi çıkaracaktım notları. Çünkü hem fitoterapi seviyorum hem de not çıkarmak istemiştim dün akşam ama olmadı. Neyse, bu defterimi çok seviyorum. Çok tatlı kelebek var. Ben de kelebek yapıştırdım. Şimdi kendime güzel bir kahve, Allah elim yandı, kahve yaptım. Ee, ders çalışacağım. Ve Ayşe Tuğba'ya böyle bir şey almış. Ben bunları çok seviyorum ya. Böyle çeviriyorsunuz, üzgün oluyor. Şu an üzgün ve mutlu. Neyse. Şimdi bir saat yine ders çalışacağım. Dün Forest kurmuştum. Bugün yine Forest kuracağım çünkü güzel odaklandım. Evet arkadaşlar, İngilizce dersim bitti ve yaklaşık değil direkt iki hafta İngilizce dersim olmayacak. Çünkü e, haftaya teacher'ın tatili, ondan sonraki haftada biz yurt dışına çıkacağız. Onun için yapmayacağız o hafta. Şimdi yemeğimi hazırlıyorum. E, tavuk ve kereviz salatası yiyeceğim. Dün akşam yarısını yiyemedim çünkü kereviz salatasının. Onları yedikten sonra Atay'la buluşacağız. Ve banana bread yemek istiyorum. Sanırım banana bread yiyeceğiz ama Ata'nın daha bundan haberi yok. Birazdan öğrenir. Evet arkadaşlar, Atay'la buluştuk ve Atay'a hain planından bahsettim. O da kabul etti.
Bunların, bunları sanki sağlıklı bir şey yok.
Hayır, kötü bir şey değil ama canım çekmişti. Bu da nasıl oldu biliyor musunuz? Zelda Teacher'la konuştuk. O dün e, banana bread yapmış. E, onu söyledi. Benim de canım banana bread der demez Vayne'in banana bread'i geldi. Bir de canım dün çok fazla tatlı çekmişti ama yememiştim. Onun için bugün yiyebilirim. Yemeğim o kadar güzeldi ki böyle yanına işte roka ve domates de koydum yemeğin. Çok güzel oldu. Bu arada bu vlog nasıl bir vlog oldu biliyor musun abi? Sadece konuşuyorum. Hiç ne yaptığımı göstermiyorum. Ortamı falan hiç göstermiyorum. Sadece laboratuvarı gösterdim. Onun dışında full böyle konuşuyorum kameraya. Böyle çok şey bir video olacak hani.
Daha güzel yani.
Bakalım neyse, Ata burada.
Şey, senin chill videolarından değil de konuşmalı videolarından olacakmış.
Evet.
Arkadaşlar Tuğçe'yi banana bread'den vazgeçirip gerçek bir tatlı yeme konusunda gaza getirmeye çalışıyorum. Ee, bakalım gelecek mi gaza?
Arkadaşlar. Tındırı dındırı dın. Şunun için ölürüm, ölürüm, ölürüm. Evet.
Evet arkadaşlar, cinnamon roll'umuzu ve donutumuzu yedik. Burası Orange, belki biliyorsunuzdur. Ve iyi ki Tuğçe'nin aklını çelmişim çünkü o muzlu kek e, iki yüz kırk liraydı. Burada iki yüz elli beş lira ödedik kişi başı o şeylere. Yani bir muzlu keke iki yüz kırk lira vermektense,
iki yüz kırk lira o, hatta var ya artmıştır o muzlu kek. Tabii iki yüz kırktan fazladır çünkü zam gelmiştir. Merdivenden insek ya.
evet iki yüz kırktan da fazladır.
Fazladır.
Evet, tadı çok güzel bir muzlu kek ama git evde yap, doyasıya ye yani.
Git aynen, bu arada ben evde yapacağım.
Küçücük küçücük kek.
Evet. Bugün Zelda Teacher dedi ki e, o yaptığında içine beyaz çikolata ve e, orman meyvesi böğürtlen de koymuş. Çok yakışmaz mı?
Çok yakışır da o sağlıklı bir şey olmaktan çıkıyor sanki. Muzlu, muzlu şeyin olayı, banana bread'in olayı sağlıklı olması değil mi?
Ama ben hayır, banana bread sağlıklı olduğu için sevmiyorum. Tadını gerçekten sevdiğim için istiyorum.
Ha. Evet evet bence de tadı çok güzel.
Öyle yani iyi ki geldik.
İyi ki gelmişiz arkadaşlar.
Buraya gelin. Çok boş, her geldiğimizde tek başımıza oluyoruz burada. Bu, burası normalde Kadıköy'deydi. Kadıköy'de daha merkezi bir yerdeydi.
Evet.
Beşiktaş'ta bir tık yokuş çıkıyorsunuz ama bence gelmelisiniz.
Ya hayır, şöyle Beşiktaş'ta bir tane daha kafe var. Ee, Parodya diye. Orayla anlaşmalı burası. Ee, oraya da gidebilirsiniz direkt ama aynı olur mu bilmiyorum. Ben onun için denemeye korkuyorum ama bir daha Parodya'ya gittiğimde gideceğim. Dumanlı yerden geçtik az önce.
Ben almadım yine nefes, aldın mı?
Ben tam böyle içime çektim dumanı görünce. Ve şimdi çay içeceğiz.
Evet, şimdi çay.
Ya da Turkish coffee içeceğim ben.
Aynen. Arkadaşlar Beşiktaş'ı aşırı derecede özlemişiz. Çünkü bizim dokuzuncu sınıfımız.
<laughs> Yine dokuz dedi ya.
<laughs> Benim her zaman, bu arada bilerek diyorum artık.
He.
Ee, yani üniversite bir ve iki hep Beşiktaş'ta geçtiği için burası bizim için bir nevi ev gibi. Geldiğimizde bir duygulanıyoruz. Çünkü üçüncü ve ama gerçekten üçüncü ve dördüncü sınıfta iki üç kere geldik.
Sanki mezun olduk da. Evet gerçekten.
Yani dönem başı iki üç kere geliyoruz. Bu ikinci gelişimiz falandır.
Aslında dördüncü sınıfta ben de Beşiktaş'a yakın oturdum ama Beşiktaş'a yine de çok gelmedik. Hep böyle Levent'te takıldık. İkimizin de çok yakın olduğu için.
Evet, bir de ben zaten spor diyeti yapıyorum. O yüzden artık Beşiktaş'ın nimetlerinden de faydalanamıyorum.
Beşiktaş.
Tuğçe de hep diyette olduğu için zaten.
Bir türlü ama zayıflayamayan bir diyetteyim ben, biliyorsunuz.
<laughs> Kendinle öyle konuşma.
Niye bu kadar çok sarı kitap var?
Kırmızı Kedi. Bu kitapların hepsi Kırmızı Kedi. Hatta bak sen şurada okuduğun Kirpinin Zarafeti diye bir kitap var. Hatırlıyor musun? O kitabı okumuştun.
Evet hatırlıyorum.
Evet. Çok spesifik bir kapağı var ya, o yüzden.
Evet. Şimdi ve burada öğrenci indirimi de yaptılar. Bir orta boy çay, bir de Türk kahvesi yüz beş lira tuttu.
Evet abi.
Bence iyi. Yani okey yani çok uygun bir fiyat.
İyi ya. Evet. Mekan da çok güzel, gösterdin mi?
Meka gösterdim, çok tatlı.
Biz niye her şeyi bu kadar övüyoruz?
Gösteriyorum. Bilmiyorum. Bugün iyi günümüz galiba.
Ses, işbirliği değil, reklam değil.
Şöyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizinle dolu dolu üç gün geçirdik. Aşırı konuşmalı bir vlog oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi beş hedeflerimden en çok istediğim şey YouTube'da büyümek ve daha çok iletişim kurmak. Bu hedefimi gerçekleştirmeme yardım etmek isterseniz eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk hedefim şu anda YouTube'da iki bin aboneyi görmek. Son üç yüz kişi falan kaldı. Sizin sayenizde olacak bunlar. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.